Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, biz hoş geldiniz yeniden Onur Online kanalına. Şişko oyuncu kariyerimiz kaldığı yerden devam ediyor. Gerçekten de iyi oynamaya başladık. Ligde golle de goller atıyoruz. Yeni sistem getirdik. Bir önceki bölümü izlemeyenler varsa her 5 golümüze ya da asistimize 1 overall, gol kralı ya da asist kralı olduğumuzda da 1 overall daha arttıracağız. Antrenman yapmayacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Kariyerimiz başlıyor. Evet, Avrupa Kupası maçında keşke oynasaydım ama hoca beni oynatmadı. Avrupa Kupası'nda o yüzden kötü bir durumdayız. Antrenmanlar gidiyor. Trabzonspor eski takımımıza karşı oynayacağız. Bakalım oynuyor muyuz? Evet, tam da istediğim yerde oynuyoruz. Onur olarak oyna diyoruz Trabzonspor maçında. Şöyle bakalım Arda Akbulut. Acaba Arda Akbulut'un overall'ı kaça geldi? Bayağıdır oynuyor çünkü. L falan bak. Bunlar mesela kadrosunu korumuşlar. Bir de bize bak. Bizim kadroya bak. Gerçi Orkun Kökçü var. Kerem Aktürkoğlu var. Aslında fena bir kadromuz yok ama geçen maç çok garip. Ya abi geçen maç 54'lük MKC oynadık ya biz. Beyler geçen Rize'yi yenemedik kendi sahamızda. Bugün bari adam taraftarlarımızı küstürmeyelim haydi. Yenelim, tamam mı? Bak Ali, bana geldiği zaman kardeşim ileri koşu yapabilir misin? Bak. Yok, biraz overall'ım da yükselmeye başladı, iyi oynayacağım. Tamam hadi. Hocam selamlar, uzun zaman oldu. Sağ ol hocam, Abdullah hocam. İyiyim hocam, nasıl olsun? Ya biraz kendi hayatıma çeki düzen vermemiştim o yüzden hocam kusur. Evet. Aynen. Sağ olun hocam. Teşekkürler. Başarılar hocam. Hayır, dikkat. Dikkat. Dikkat, yemiyoruz. Haydi beyler. Haydi hızlı. Şimdi hızlı. Ali. Yürü. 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 Emre geliyorum. Emre. Emre geliyorum. Emre. At onu. At onu. Hadi be. Emre indir. Süpersin. Ali. Ali. Süper orta. Orkun'a. Hadi be. Hadi beyler. Ali sen o arka direkten bir tane kafa vurmuştun ya, onu yapsana. Vallahi sen iyi vuruyorsun çünkü. Yapmayın beyler. Ben orada bir şeyler yapıyorum, almaya çalıştım. Aynen yürü. Kanka kusura bakma yani orada çok baskı yedik yani, atmam lazımdı o topu. İleri doğru. Gel biraz yardım et, ileride duruyorsun sadece, bir şey yaptın da yok. Kaparsak atacağım, tamam kaparsak atacağım. Ama iyi girdi, içeri girdi. Allah'tan ben varım be. Allah'tan ben varım be. Hadi ilk yarıda bayağı kötüyüz arkadaşlar. Biraz çeki düzen verelim. Bak tribünler yanımızda alkışlıyorlar bizi ama yani şu anda hak etmiyoruz yani. İlk yarıda bir şey yapmadık. Adamlar daha iyi geliyorlar. Haydi beyler. Çeki düzen hadi. Kerem bekle. Kerem. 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 Süper Ali. Ali. Hadi be. İleri koşsana Ali. İleri koşsan gol pozisyonu baba. Çok iyi be.
İstemedim, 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 istemedim. Sonra ben istediğimi zannediyorlar. İstemedim ben. Dikkatli olun pozisyonda. Emre adam yanında, yardım etmiyorsun. Taylan. Baba gel ya. Şu orta sahada Duncan hiç top alamadı ya. Beni bırakma uzunda. Beni uzunda bırakmayın. Beni uzunda bırakırsa gol yeriz. Duncan hiç top alamadı. Şuraya bir topla be sana zahmet Taylan. Yapma be. Yapma be. Ya arkadaşlar inanamıyorum size ya. Ya inanamıyorum size arkadaşlar ya. Ya stoperliğe asist yapıyor arkadaşlar. Stoperliğe asist yapıyor. Bakar bomboş ya. Bomboş. Gerçekten inanamıyorum size ya. Ali. Kerem. Orkun. Bir daha kanka. Atacağım ben bu sefer. Bu sefer atacağım. Bu sefer. Ay yeter ya. Şu şutlarımı nasıl tutuyorsunuz ya? Abi yeter ama ya. Biraz üstüne gitmiş ama neyse. Haydi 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 arkadaşlar. 82 var, yenilmeyelim. Ali atarsın sen bunu be. Bizim defanslar uyusunlar. Çok iyi, bizde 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 bizde, alın artık. Yürü be. Offside yok, yürü. At onu. At onu. Ya Emre Kılınç hiçbir şey yapmadım. Bari asistimi at ya. Bari asistimi yeme ya. Köşe bomboş adamı kapattı yere vuruyorsun ya. Bir daha. Şimdi en aşağıda yürü. Tamam tamam devam devam hadi. Vaa! Ayağını kıracağım bunların. Gerçi Trabzon benim eski takımım. Onur ne yapıyorum? Özür dilerim Trabzonspor. Bu nasıl pas ya? Bu nasıl pas ya? Allah kahretsin. Vallahi mahvolduk. Yenildik hocam. Yenildik hocam. Yenildik. Vay be. Yapacak bir şey yok. Başarılar Trabzonspor diyelim. Arkadaşlar bu maçta gerçekten takım olarak çok kötü oynadık ama sadece ben değil, takım kötü oynadı. Çünkü yani mesela Emre Kılınç'a ben inanılmaz şaşkınlıklarla izledim. Emre Kılınç hiçbir şey yapmıyor. Ya 2 metre yanında adam var. 2 metre ona bile dokunmuyor. Sadece duruyor. Emre Kılınç beni çok şok etti yani. Ama takım olarak en kötü şeyimiz arkadaşlar kaleci. Kalecimiz yok. Kalecimiz gerçekten çok kötü olduğu için kalecimiz yok. Bu arada bir sezon boyunca hani overall'larımızı geliştirmeden yapmayalım bu işi. Değiştirdim bunu ben. Şey yapalım, devrede yapalım. Devrede biraz verelim. Devrede biraz verelim. Ve ikinci devrede bir daha verelim. Evet, Atalanta'ya karşı oynayacağız. 3 defans oynuyorlar. Buradan belki kendimize bir çıkarım yapabilir miyiz? Neden olmasın? Yani defansa yardım etmesem defans gol yiyor. Ama defansa yardım etmek istemiyorum çünkü hani ileride şey olsun istiyorum. İleride gol atmak istiyorum arkadaşlar. Yani golü de gollere katkı vermek istiyorum. Bak senin son 3 maçta 3 golün var. Tamam mı? Burada da kendi sahamızda oynuyoruz. Tamam kalecimiz kötü olabilir ama sıkıntı yok Ali.
Güzel maç olsun, güzel kazanacağız. O maçta hocam beni o maçta oynatsaydın var ya ben o gün alırdım biliyor musun o maçı. Canı sağ olsun. Taylan. Gerek yok, gerek yok. Gel. Gel. Oyna dostum. Oyunu benle kurabilirsiniz ya, sıkıntı yok. Bak Taylan'ı nasıl ortaya çıkardım hemen. Al kanka. Ali. Güzel kanka. İşte buna çalım derler. Ali yürü. Abi çok güçlüler Ali bunlar. Ali al onu. Çok güçlü bunlar ya. Gittin mi? Gittin mi? Attım ama. Yok, geride kalmışsın. Geride kalmışsın. Kaçırmayalım beyler. Bak burayı iyi tuttuğumuz zaman onları yapabileceği bir şey yok. Ortaya dönüyorlar. Yok yok yok. Oo helal kale. Kale yanlışlıkla mı tuttun oğlum? Oğlum ne yapıyorsun, kaptıracaksın? Vay be, kaptırdı, biliyordum kaptıracağını. Geliyorum. Geliyorum, bari yardım edin. Bari yardım edin. Orkun yürü. Abi hızlanamıyorum ki. Hızlanamıyorum, eski performansım. Aha. Aha. Yapmayın arkadaşlar. Çok güzel. Al kanka havadan. Eyvallah. Beyler şu an vallahi bir şey yok bunlarda. Gerçekten yok. Oyna oğlum. Oyna oğlum. Vallahi bunlarda bir şey yok. Orkun tut. Orkun. Orkun. Ali. Ben vurayım be Ali. Bir tane vurayım be. Ali bir tane vurayım dedim. Tamam. Sağ ayağım çok etkili çünkü o yüzden. Buraya da yardım. Abi bu Keita'yı sürekli ben mi tutacağım? Adam zaten oynak. Ah böyle tutulur işte. Al. Emre Kılınç hiçbir şey yapmıyorsun he. Bak. Var ya Keita'yı oyundan soğuttum ya. Oyundan soğuttum yemin ederim. Emre sadece ileride bekliyorsun biliyor musun? Vallahi çok beleşçisin ya. Oyna araya. Oyna araya. Girin oğlum içeri. Attım. Abi. Arkadaşlar vallahi istediklerimi yapamıyorum. Overall'ım çok kötü ya. Kusura bakmayın gerçekten. İstediklerimi yapabilsem. Kerem bak o offside pozisyonunda attım ya sana. Öyle koşular atarsan bak benim gerçekten ara paslarım falan iyi. Bak Young Boys maçı şu an berabere gidiyor zaten. Devam etsin öyle. Tamam o pasları at bana. Yürü. Yürü. At. At bunu. Aşağı at Kerem. Aşağı at. Çok iyi. Orkun. Adamsın be. A, penaltı hocam. Ayağım. Araya. Süpersin. Aa! Biraz hızlı olsa batacağım ya. Araya. Süpersin. Ali at bunu. At onu Ali. Ali. Ali gol!
Ali neredesin, gel. Ali gel oğlum. Aferin lan, süpersin Ali. Ali gel Ali. Tribünler nerede? İşte bu. İşte bu. Ali süpersin oğlum be. Gol be. Atalanta'da kimmiş? Galatasaray var burada, Avrupa devi. Nasıl getirdim ama Ali. Süper anlaştık, süper. Süper anlaştık. Süpersin be oğlum ya. İşte bu. Beyler kazanacağız bugün. İyi defans yapmak lazım. Ben şimdi yardım edeceğim size. Olcay Çağlayan girdi Emre Kılınç'ın yerine. Oh iyi oldu ya. Emre Kılınç ne defans yardım ediyor ne adımını atıyor. Bomboş öyle duruyor ya. İzliyor sadece. Sadece izliyor. Süpersin. Olcan yürü be. Olcan yürü be, gidersin. Ben çok gelmiyorum artık. Bomboş içerisi. Aç ortayı. Ali at onu be. Ali at onu be. Hadi be Ali. Olsun. Beyler izin vermeyin. Orta saha gel, yardım edin. Ya öndeyiz, yardım etsenize. 2-2 oldu diğer maç zaten. Hayır. Yapmayın, yardım edin ya. Yardım edin ya. Ya niye orta sahada kimse yardım etmiyor ya? Kimse yardım etmiyor ya. Ya ileriye Allah aşkına şu pozisyona bakın ya. Şu pozisyona bakın Allah aşkına ya. Bak. Bak burada top geliyor bak. Orta sahada bak. Taylan mı şu? Ta ileride duran Taylan ya. Ya Taylan ileride ne yapıyorsun? Allah aşkına ileride ne yapıyorsun Taylan ya? Bak. Bak ileride bak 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 ileriye bakın arkadaşlar bak. Ali, tamam Ali Yavuz. Taylan ne işin var orada Taylan? Yani beyler gerçekten ayıp, yakışmıyor. Bize yakışmıyor ya. Bize gerçekten yakışmıyor bu ya. Haydi gelin artık, biz pres yapın, bir şey yapın ya. Abi alsanıza şu topu. Bir gol daha yiyeceğiz, inanamıyorum ya. Yok abi ben ilerideyim. Ben ilerideyim abi, yersek de yiyelim. Ben ilerideyim abi. Bizim takımın hiç orayla alakası yok ki. Presle falan hiç alakası yok ki bak. Takıma bak Allah aşkına bak, izliyorlar bak. Bak Allah aşkına izliyorlar bak. Bak bak izliyorlar bak. Bak izliyorlar bak. Yani şu anda gerçekten moralim çok bozuk gerçekten. Arkadaşlar moralim inanılmaz bozuk. Maçı golü atmışız. Maçı kazanacağız. Avrupa'da devam edeceğiz. Puanımızı iyi yapacağız. Defansa Taylan gelmiyor, ileride bekliyor Allah aşkına ya. İleride ne işin var kardeşim senin ya? Gençler Birliği mücadelesi arkadaşlar. Hızlı simüle ediyoruz. İnşallah golü de asist yaparız, bir şey yaparız. Gençler Birliği'ne kaybettik, harika. Harika harika.
Harika. Evet, ilk yarının bitip 11. Durumdayız şu anda. Kaç takım var ligde? 21. Yani devre nerede olacak? 21 olduğuna göre 10 maç, 21, 20 maç yapmamız lazım. Tabii. Daha o zaman daha var devreye. Ankaragücü maçı var. Yine 11'deyiz. Hızlı simüle et diyoruz. Yine bakalım bir şey yapabilecek miyiz? Ankaragücü'ne karşı hiç olmadı gol attık. Çok iyi oldu bu. Gol atmamız iyi oldu çünkü 9 oldu galiba katkımız. Bakalım şöyle bir katkımız kaç? Evet 9. Yani bir tane daha olsa 2 overall birden alma şansım olacak. Beşiktaş derbisi var şimdi. Beşiktaş'a karşı sahadayız. Batmaz oynuyor yanımızda 73'lük. Taylancığım sen ileride kal, tamam mı canım? Rıdvan Yılmaz falan, Destanoğlu falan, bunların da bayağı bir kadrosu değişmiş. Ulan ben bu takıma yani Taylan'a ne diyeyim şimdi, yine oynuyor, moralini bozmayayım da geçen maç bizi yaktı ya. Taylan. Kaptan. Vallahi geçen maç. Neyse hadi maç bitince konuşuruz hocam. Hadi. Aman çocuklar dikkat edin. Oyna. Tamam. Geliyorum. Bir daha kanka. Kanka bekle. Tamam şimdi. Şimdi. Abicim nereye Batman? Batman bak, genç oyuncusunun hevesini kırmak istemiyorum da. Oyna ya. Çok iyi Taylan. Al onu artık Taylan baba ya. Beyler derbi bak. Adamlar kötü oynamıyor hadi. Taylan o ikili mücadeleleri kazanman lazım ama senin gerçekten ya. Hadi ben tamam şeyim. Overall'ım falan biraz düşük. Hocam hocam ayıp ediyorsun hocam. Dokunmayalım mı yani? Dokunmayalım mı hocam? Yok artık. Of of yiyorduk. Allah'tan kötü vurdu. Ali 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 Ali. Ali süpersin. Ali at bunu. At bunu. Hadi be, içeri giremedin mi bak. İyi de geçmiştim adım aslında. Hızlı Taylan, hızlı. Ali bir daha. Ali. Senin için Ali. At bunu. Hadi be. Kaçıyor araya. Offside olabilir. Onu atsaydı Allah'tan atmadı. Yakalayamaz. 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 İyi oğlum. Güzel pas. Yok, oraya güvenemedim. Tamam. Yürü Olcan. Olcan. Çok iyi. Aldım gittim. Aldım gittim. Aldım gittim. Yeter artık ayı vuruşu. Hadi be. Olcan süpersin. Ya şunu atabilirdim. Ali sana atmadım. Yani bak son pozisyonda hani boş gözüküyorsun ama adam tutuyordu yani seni. Öyle şey değildin, bomboş değildin yani.
Bir daha. Tamam. Sakin sakin. Bu yetişebilir mi acaba? Kaleci hata yapar. Hadi be, bana doğru vursana be kale be. Ah keşke bana doğru vursaydı. At oraya. Arka direkte gördüm Orkun seni. Süpersin. Alabilir miyiz? Beyler yenmemiz lazım bunları ya. Gerçekten yani. Hiç kimseyi yenemiyoruz ligde. Derbi kazanalım bari ya. Offside var mı hocam? Bari derbi kazanalım. Al kanka. Duncan, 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 Duncan. Gördüm ama olmadı. Çok iyi pas. Orkun geliyorum. Niye kaldırdın Orkun topu? Orkun niye kaldırıyorsun topu ya? Abi gerçekten inanamıyorum siz. Ya Orkun abi kusura bakma yani orada o top kaldırılmaz abi ya. Ayağı niye oynamıyorsunuz abi topu? Caner misin abi sen? Yürü. At onu be. Ah be gitsem var ya önüne doğru gelecek top. Niye gitmiyorsun? Gitseydim var ya yani. Beyler artık kaybedecekse kaybedelim. Ellerde kalmak istiyorum. Ya sen de şu topu bırak artık ya. Ben ilerideyim beyler, kusura bakmayın. Defans yardım edemeyeceğim artık. Vallahi ben şuraya doğru gidiyorum kaparsanız. Yani kaparsanız değil, kapmanız lazım yani. Bak ben ileride bekliyorum. Bomboşum ileride. Bomboşum eğer kaparsanız. %100 gol olur. Ya Beşiktaş Barcelona mısın be kardeşim, bırak ya. Ne yapıyorsun kaç saattir topla ya? Şu topu da kapın be beyler. At. Hele şükür. Attığın pasa bak. Bomboşum ileride. Arkadaşlar bir önce devre arası olması lazım çünkü overall'larımızı bir iki tane daha vermemiz lazım. Overall'larımız düşük olduğu için hem biz yani çok iyi oynayamıyoruz ama takım gerçekten kötü. Onu söyleyeyim, takım gerçekten kötü. Ama şu golü hiç olmadı atabilseydim, o kıl payı kaçan gol var ya, onu atabilseydim belki iyi olacaktı ama ne yazık ki atamadık. Bir an önce biz şey bekliyoruz artık, devre olmasını bekliyoruz. Burada da puanımız sadece 1. 3 maç sonunda 1 puanımız var. Hani burada şimdi 3 maç kaldı. 3'ünü de yendiğimizi varsaysam ne yapar? 9-10 puan yapabilir miyiz acaba? Zor aslında ama niye olmasın? Tabii ki bunlar ne zaman olacak? Bir sonraki bölümde olacak arkadaşlar. Arkadaşlar like atmadan lütfen çıkmayın. 5 gol 4 asist oynuyoruz. Bir tane daha lazım bize. Hiç olmadı 10 yapmak için. Hoşçakalın.